Bugün sizlere emojilerle büyük küçük herkesin izlediği çizgi filmleri anlatmaya çalışacağız. Bakalım kimler bu emojilerle anlatılmak istenen çizgi filmleri kendisine verilen süre içerisinde bulabilecek. İlk olarak sizlere bu emojileri vereceğiz ve sizlerden bu emojilerle anlatılmak istenen çizgi filmi bulmanızı isteyeceğiz. Bakalım kimler bu çizgi filmi bulabilecek? Bu emojilerle anlatılmak istenen animasyon komedi dizisi Sünger Bob Kare Pantolon'dur. Şimdi ise sırada örümcek ve erkek kafası emojileri var. Peki bu emojilerle hangi çizgi film anlatılmak istenmektedir? Bu çizgi filmi bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Bu emojilerle örümcek adam anlatılmaktadır. Yine bir emoji sorusuyla videomuza devam ediyoruz. Peki bu emojilerle anlatılmak istenen komedi çizgi filmi hangi çizgi filmdir? Bu emojilerle anlatılmak istenen çizgi film Pembe Panter'dir. Sıradaysa bir kediyle fare arasında geçen şiddetli ve komik mücadeleyi anlatan animasyon film serisini anlatan bu emojiler var. Peki bu emojiler hangi animasyon serisini anlatıyor? Bu emojilerle Tom ve Jerry çizgi filmi anlatılmak istenmektedir. Peki bu emojilerle hangi çizgi film anlatılmaktadır? Bu çizgi filmi bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Bu emojilerle Şirinler animasyon dizisi anlatılmaktadır. Bu emojilerle de bir animasyon filmi anlatılmaktadır. Peki bu animasyon filmi hangi filmdir?
Bu emojilerle Alaaddin'in Sihirli Lambası masalından uyarlanan Alaaddin animasyon filmi anlatılıyor. Son zamanlarda oldukça popüler olan bir çizgi filmle videomuza devam ediyoruz. Peki bu emojilerle hangi çizgi film anlatılmaktadır? Bu emojilerle Maşa ile Koca Ayı çizgi filmi anlatılmaktadır. Sıradaysa bir Disney çizgi filmi var. Peki kimler bu emojilerle anlatılmak istenen çizgi filmi bulabilir? 10 saniyelik süreniz başladı. Bu emojilerle anlatılmak istenen çizgi film Pijamaskelilerdir. Bu emojilerle de Vahşi Batı'nın yalnız kovboyunun konu alındığı bir çizgi film anlatılmaktadır. Peki bu çizgi filmi size verilen süre içerisinde bulabilir misiniz? Bu emojilerle anlatılmak istenen çizgi film Red Kit'tir. Sıradaysa bu emojiler var. Bu emojilerle de masaldan uyarlanan bir animasyon filmi anlatılmaktadır. Peki bu emoji filmini size verilen 10 saniye içerisinde bulabilir misiniz? Bu emojilerle anlatılmak istenen güzel bir prensesin 100 yıllık uykuya dalmasını konu alan animasyon filmi Uyuyan Güzel'dir. Bu emojilerle ise bir Türk çizgi dizisi anlatılmak istenmektedir. Peki son zamanların oldukça popüler bu çizgi dizisi nedir? Bu emojilerle anlatılmak istenen çizgi dizi Kral Şakir'dir. Canlandırılması oldukça eski zamanlara dayanan bir çizgi filmle videomuza devam ediyoruz. Peki bu emojilerin anlatmak istediği çizgi film hangi çizgi filmdir? Bu emojilerle anlatılmak istenen çizgi film Temel Reis'tir.
Bu emojilerle de karakteriyle aynı adı taşıyan bir çizgi film anlatılmaktadır. Peki bu çizgi film hangi çizgi filmdir? Bu çizgi filmi bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Bu emojilerle anlatılmak istenen karakteriyle aynı adı taşıyan çizgi film Atom Karınca'dır. Oldukça kolay bir emoji sorusuyla videomuza devam ediyoruz. Peki bu emojilerin anlatmak istediği animasyon filmi hangi filmdir? Süreniz başladı. Bu emojilerin anlatmak istediği animasyon filmi Aslan Kral'dır. Yapımı oldukça eski zamanlara dayanan bir çizgi filmle videomuza devam ediyoruz. Peki bu emojilerle anlatılmak istenen çizgi film hangi çizgi filmdir? Cevabınız Bugs Bunny ise tebrikler. Bu çizgi filmi doğru tahmin ettiniz. Peki bu emojiler hangi çizgi filmi anlatıyor? Bu çizgi filmi bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Bu emojilerle Taş Devri çizgi filmi anlatılmaktadır. Peki siz bu çizgi filmi kaç saniye içerisinde tahmin edebildiniz? Oldukça popüler başka bir çizgi filmle videomuza devam ediyoruz. Peki kimler bu emojilerin anlatmak istediği çizgi filmi 10 saniye içerisinde bulabilir? Bu emojilerin anlatmak istediği çizgi film Rafadan Tayfa'dır. Videomuzun sonuna yaklaşırken sırada bu emojiler var. Peki kimler bu emojilerle anlatılmak istenen animasyon televizyon dizisini bulabilir? Bu emojilerle anlatılmak istenen televizyon dizisi Harika Kanatlar'dır. Peki bu emojiler hangi çizgi filmi anlatıyor? Bu çizgi filmi bulabilmeniz için size verdiğimiz süre başladı. Bakalım kimler bu çizgi filmi bulabilir?
Bu emojilerle anlatılmak istenen film Kül Kedisi'dir. Geldik videomuzun son sorusuna. Peki kimler bu emojilerin anlatmak istediği çizgi filmi bulabilir? Bu emojilerin anlatmak istediği çizgi film Ninja Kaplumbağalardır.